Hop. Bugün tekerlekli veranda yapıyoruz arkadaşlar hep beraber. Tiny House'umun bahçesine tam olarak önüne arkamda gördüğünüz bu verandayı kuracağım. Tekerlekli bir veranda, demonte halde aldım. Üzerinin kompozit deck işlemlerini ben yapıyor olacağım bu videonun içerisinde. Buyurun başlayalım hep beraber. Verandam tekerlekli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neden tekerlekli olmasını tercih ettim? Aslında çok fazla insan tekerlekli tercih etmiyor. Evim de tekerlekli biliyorsunuz. Çünkü benim arazim imarlı bir arazi değil. Bu yüzden yapı statüsünde bir şey koymak istemiyorum ben buraya. Her an alıp götürebileceğim formda şeyler bunlar. Yani evimi de götürebilirim tekerlekli çünkü, verandamı da götürebilirim çünkü tekerlekli arkadaşlar. Ben burada kalıcı değilim, sabit değilim hiçbir şekilde. Toprakla hiçbir şekilde bağım olmayacak. Öyle planlıyorum yani. Sadece ekeceğim şeyler benim toprakla olan bağımı oluşturuyor olacak. İşte domates ekerim, ağaç ekerim, <laughs> biber ekerim. Römorkum plakalı ve ruhsatlı. Aynı evimin römorkunda olduğu gibi. Bu tekerlekli veranda projemi de bitirdiğimde eğer gerçekten güzel ve kullanışlı olursa benden bununla ilgili yardım talep edenlere de bu konuda yardım etmeye çalışacağım. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. İmarlı arazisi olmayanlara, yani imarsız arazide de bu şekilde böyle yaşam kurmak isteyenlere bu konuda fikirler vermeye hazırım. Römorkum çeki demiri dahil toplamda 11 metre uzunluğunda. Çeki demiri kısmı 1,5 metre. Onun haricinde ayak basacağımız veranda kısmı da 9,5 metre uzunluğunda arkadaşlar. Nelerimiz var? Tekerlekli römorkumuz var. Üzerinde kompozit deklerimiz var. Dizilmeye hazır. 4 tane krikomuz var. Bir tanesi o kısımda takılı, 3 tanesi burada. Bununla terazileme işlemini yapacağız. Düz bir zemin oluşturma işlemini yapıyor olacağız krikolarla. Burada da kutunun içinde de kullanacağım bir takım malzemeler bulunuyor. Ben bu arada bu işlemleri tek başıma yapmayacağım. Çünkü hiç denemedim hayatımda. Tek başıma yapamayacağım yerler olacaktır mutlaka ki. Yanımda abim var, eşim var. Onlardan zaman zaman destek alacağım. O zaman hadi başlayalım.
Şuraya fren tut bakalım kaç metre geliyor bu.
3.95,5.
Tamam. Metre böyle kalsın. Sabitle onu.
Evet, şuraya koyacağız en başa. Burada fazla pay var.
Fazla var. Tamam. Şimdi
Şimdi karşıdaki kadar az.
burada var, fazla var şu anda.
Fazla mı var?
Evet.
İt o zaman biraz.
Bunların bir standardı yok.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight.
Şimdi bu kompozit deckler 5-6 farklı çeşitte boydaymış. Bu yüzden bunların hepsini öncelikle montajlamadan önce buraya diziyoruz. Dizmemiz gerekiyormuş. Aldığımız firma o şekilde söyledi. Dizeceğiz, yerlerini belirleyeceğiz. Yani Lego gibi. Ardından da montajlayacağız buraya. O yüzden şimdi paketlerinden açıp dizme işlemini yapıyoruz. Uygun yerini bulmaya çalışıyoruz. Eldivenleri iyi ki takmışız. Şu yanlardaki boşluklardan tutmak çok iyi oluyor. Parmaklarının sıkışma ihtimali kalkıyor. Bir şeyleri yaptıkça öğreniyorsun. <laughs>
Drowning in doubt, just keep on believing. We are dreamers of the shore.
Aa, bu niye inatçı çıktı ya? Bir dakika ya, ben anlamadım. Yamuk koyduk ilk baştakine. Dur. Şuna basma. Yerleştiriyorum ben yamukluğu. Oraya göre yapıyorum şu an. Bir tane boş alan kaldı.
Yok bir şey.
Her şey yolunda mı?
Evet. Kendimi bir an havada gördüm. Ama hiçbir şey olmadı.
Başlarına basmıyoruz.
Başlarına basılmaması gerektiğini biliyorum ama basmadan olmuyor. Bu parça yer oraya gelmesin dedim ama yine oraya getirdik.
Hangi parçaya?
Mutfağın önünde otururuz dedim ya.
Hayatım bu böyle gitmeyecek mi?
Evet.
Mutfak burada değil mi?
Mutfak burada işte. Mutfağın önü düzgün olsun dedim şöyle.
O zaman bunların hepsini oraya itelim.
Ya şey fark etmez ya. Siz de böyle birleştirin, parçaların yerlerini değiştirirsiniz.
Olur.
Ha olur. Aynı sıraları alıp bu başa koyacağız.
Onu alacağım, buraya koyacağım.
Evet.
Tamam. Okey.
Sıralaması sadece önemli.
Akıl akıldan üstün.
İşkence var mı?
Ben varım işte. Bende ne işkence mi var?
Sağlık mı koyacaksın?
Hayır.
<laughs> Bende ne işkence mi var? Söyle. <laughs>
Bu kadar.
Tamam.
Evet, kompozit deklerimizi tek tek diziyoruz arkadaşlar. Vidalama işlemlerini yapıyoruz. Deklerimizin uzunlukları birbirinden farklı olduğundan dolayı bir tık zamanımızı aldı. Neyi nereye yerleştirme konusu. Hala tam olarak onu netleştirmiş değiliz. Deneme yanılma yöntemiyle ilerliyoruz. Aynı zamanda biraz metreden de yardım almıyor değiliz. Özellikle ben. Kısaları ölçüyoruz. Öncelikle uzunları yerleştirdik. Uzunların yerleri belli. Kısaları uzunlara uydurmak daha kolay olacak diye düşündük. O yüzden kısaları ölçerek yerleştiriyoruz. Böyle güzel ilerleniyor. <laughs> Yani aslında biraz az yol kat ettik ama ne yapacağımızı kafamızda planlayarak ilerlediğimizden dolayı böyle oldu. Bundan sonrası bence daha hızlı ilerleyecek. Ne yapacağımızı çünkü artık daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Abimin parmağı yaralandı. <laughs> Çok küçük bir zayiatımız var. Onun haricinde şimdilik bir sıkıntı yok. Ben de küçük bir takla attım diyebilirim. Ayağım boşluğa geldi üzerinde dolaşırken. Onun dışında ilerliyoruz bakalım. Devam edelim. İkinci sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızı ölçerek ilerleyelim. Kısa dekleri ortaya koymaya karar verdik. Kısa olanları başlara koymayı düşünüyorduk ilk başta. Hatta bakın bu ilk sıranın kısasını sol köşeye koyduk. Sonradan bunun doğru olmadığını anladık. Çünkü uzun olan boşluğa denk geliyor. Uzun olanın şu kısmı, uç kısmı boşluğa denk geliyor. Boşluğa değil de şöyle demirlerin üzerine denk gelmeleri gerekiyor bitim yerleri ki bastığımızda buralara, yani uzun vadede basıldığında buralarda esneme olmasın. Bunu ilk sırada anladık. <laughs> İşte yani deneyimleyerek anlıyoruz her şeyi. İkinci sırada öyle yapmadık. Kısa dekleri orta kısma denk getirdik. Boşluğa, uzunların uçlarının boşluğa gelmesinden dolayıydı. Bu üçüncü sırada öyle bir sorun olmadı. O yüzden ortaya denk getirmedik kısayı. En sona getirdik. Ne nereye güzel bir şekilde denk gelirse öyle ilerliyoruz. Uzunlara göre yol alıyoruz. Şuradan vurayım. Altıncı sıradayız. İlerliyoruz. <laughs> Biraz daha hızlı ilerliyor artık tabii ki. Ne yaptığımızı daha anlamaya başladık ama şu vidalama işlemleri var ya aralardaki arkadaşlar. Onları doğru yapmamız gerekiyor. Onları yamuk yaptığımızda her şey yamuk ilerliyor. Bunları mı? Aralarında boşluklar var. Bu vidaladığımız aparatın dişlerinin o boşluklara gelmesi gerekiyor. Evet, tık tık takarak ilerlememiz gerekiyor ama onları eskaza yamuk vidalarsak eğer işte sıkıntı orada başlıyor. Boşluklara denk gelmiyor. Ondan sonra geri sök, Geri düzgün bir şekilde yap falan böyle öyle derken iş biraz sarpa sarıyor. Öyle ona dikkat ederek ilerliyoruz. Biraz da uzunluk kısalıkta sorun yaşadık ilk başlarda. O konuda hala sorun yaşamıyor değiliz. <laughs> Çok az böyle 1-2 santimlik bir uzunluk oluyor genellikle. Tinivinden aldık biz bu kompozit deckleri. Kamil konuşmuş, ben bilmiyordum. Yazla kış arasında 1-2 santimlik esneme payı olabilir demiş Aytunç Bey. Bu yüzden biraz uzun geliyorlar. Bir tık fazla geliyorlar. Oraları da işte böyle yeşil yaprak gibi şeyler var ya, yapıyorlar böyle çitler falan yapıyorlar. Onları sararak kamufle etmeyi planlıyoruz. 395,5.
Şuna bak bakayım.
Ben bir yerde 400 görmüştüm. Bu da aynı 395,5.
Yani 400 olması lazım.
400.
Tamam, bunu alalım.
Evet.
Bu değil mi? Bunu kaldırıyoruz.
Evet oydu. Hı, oldu. Veranda yapımına ben bir tık ara verdim. Abim şu anda çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Ara verdim ama yine çalışmaya devam ediyorum tabii ki. 4 tane kütüğümüz var. Bir tanesi şu anda Tiny House'un arkasında. Bu kütükleri römorkun 4 ayağına denk gelecek şekilde bahçeye, Tiny House'un önüne yerleştireceğim. Kütükleri yerleştirmek için de bunların büyüklüğü kadar toprakta çukur kazacağım. Ardından da krikoları bu kütüklerin üzerine yerleştireceğim. Böyle bir işlem yapacağım çünkü römorku teraziye almak için. Bakalım nasıl olacak? Hemen kazı çalışmasına başlayalım hep beraber, gelin.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be Be the same again.
Asla hiçbir şey kolay değil. Ama kendin için bir şeyler yapıyor olmak dünyanın en güzel hislerinden birisi, en güzel hissi diyebilirim. Şu anda krikoları koyacağımız kütükleri, koyacağımız çukurları açıyorum. Açmaya çalışıyorum. Şuradaki çukuru açtık. Şimdi buradaki çukuru genişletmeye çalışıyorum. Karşı tarafta da iki tane çukur açacağız. Bu çukurları çok derin açmayacağız. Geniş olması yeterli çünkü o kütükler oldukça geniş gördüğünüz gibi. Onun haricinde şu anlık başka bir şey yok. Devam ediyorum ben.
Made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on.
Şey gibi oldu, ev inşa edenler var ya YouTube'da.
Aynen. Atalım mı? Bilmem, atalım. Atalım. Hop!
Yallah.
Oh!
Oldu.
You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. Never will I be the same again.
Çok yorulduk. Verandamızı sonunda bitirdik arkadaşlar. Şimdi artık yerine yerleştirme zamanı geldi. Aracı çektik. Çeki demirini bağlayacağız. Aracımda da çeki demiri var zaten ve yerine yerleştireceğiz.
Bu arada veranda tam olarak bitmedi. Bir takım işleri daha var. Etrafını falan kapatmayı düşünüyorum. Biraz daha güzelleştirmeyi düşünüyorum. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Ya benim buradaki maceralarımın hepsini çekeceğim sizin için. Hepsine dahil olacaksınız. Hepsini hep beraber yaşıyor olacağız arkadaşlar. Bu arada verandamı beğendiyseniz siz de böyle tekerlekli bir verandam olsun ama işte nereden alacağım bilmiyorum gibi düşüncelerdeyseniz bununla ilgili mutlaka ki bana ulaşın. Bu konuyla ilgili size destek olmayı düşünüyorum. Bu haftalıkta benden bu kadar. Bu maceramın da şu anlık, sadece şu anlık sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda mutlaka ki yine görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın eğer ki beni ilk defa bu videoda görüyorsanız. Hoşça kalın. Bay bay.